Kıymetli arkadaşlarım merhabalar. Bu sefer karşınıza TYT, AYT ya da KPSS için değil, 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi tanıtım için geçtim. Şu an okulda kaldığınız yerden itibaren ben okullar açılana kadar olacak bütün konuların videosunu çekeceğim. Ve bu konuların videolarını çekerken sadece ve sadece derste işinize yarayacak Milli Eğitim müfredatına göre değil, hem Milli Eğitim müfredatı hem de ÖSYM'nin yaptığı TYT AYT'ye göre. Yani aslında siz şu anda hem 9. sınıfı bitirmiş oluyorsunuz hem de yüklediğim videoları izleyerek TYT ve AYT'yi bitirmiş oluyorsunuz. Yolunuz açık olsun. Koronavirüs sebebiyle okullar tatil edildi ama yanınızdayım. Anlaştık mı? Benim hocam sizin yanınızda. Görüşmek üzere, esen kalın.